Anker Soundcore sunar.
Bir ekmek, bir süt, bir de Head and Shoulders.
Head and Shoulders mı?
He.
Köpeğin olduğunu bilmiyordum.
Yok zaten.
Head and Shoulders saç ve saç derisini kepek ve yağdan arındırır. İki kat daha fazla koruyucu içerik bırakan formülü sayesinde kepeği yok eder ve geri gelmesini engeller. Head and Shoulders kullananların kepeği olmaz.
Yok zaten.
Head and Shoulders, %100'e kadar kepek koruması.
Çağlar, Djiku stoperler. Sol bek Oosterwolde. Tam orası iyi. Olumlu anlamda değişim. Yani güç kaybı yaşamış orada Fenerbahçe.
Bugün olsa Fenerbahçe
Sağ bek Mert Müldür. Fred İsmail Szymanski. Solda Maximin. Sağda Tadic. En önde Dzeko. En-Nesyri kulübede.
Evet.
Şimdi bak.
Şimdi Maximin zaten hiç ortalarda yok.
Maximin diye bir oyuncu yok şu anda. Çağlar Djiku tandemi bir daha ne zaman bir araya gelir bilmiyorum. Bu arada Fenerbahçe ne zaman dörtlü oynar onu da bilmiyorum.
Zaten ana planı belli bir noktadan sonra üçlüye geçmekti Mourinho'nun.
Geçti.
Geçti zaten.
Geçti. Kostic katıldı.
geri dönmez oradan artık.
Kostic katıldı.
Skriniar geldi.
Oğuz Aydın katıldı. Skriniar geldi.
Szymanski çok.
Fred Szymanski başka bir role büründüler.
Bu ilk derbinin az önce bahsettiğin kadro.
Hah, buyurun geldi. Yani şimdi burada çok başka bir şey var.
Evet.
Yani bu sadece Dzeko En-Nesyri üzerinden okunabilecek bir de.
Oyun başka bir şey yani.
Mourinho da bence bunu çok inanarak oynatmıyordu. Bak bize mesela şu diyebilir ki mesela birisi, ya bence bu sistem daha iyi kardeşim diyebilir, buna itiraz etme.
Hı hı.
Ama önemli olan hocanın inanması ve hocanın uygulamaları ya. Ben
Hocanın inanması ve oyuncuları da inandırması.
hocanın bu sisteme inandığına inanmıyorum. Düşünmüyorum yani.
Yok zaten inanmıyor yani.
Çok net belli bu. Şimdi çok iyi iki tane kanat bek yakaladı. Bana kalırsa Avrupa çapında yani. İşte Oğuz Aydın özellikle yani inanılmaz oynuyor. Yani lig maçlarında inanılmaz oynuyor. Ha şimdi tabii ki oyuncuyu çok abartmamak lazım. Sonuçta daha Fenerbahçe'nin ilk sezonu vesaire. Ama mesela derbinin belirleyicilerinden biri olabilir bugün.
Hakkını da teslim edeceksin belli bir noktada. Evet.
Çok enteresan bir fiziksel yapısı var. Yani patlayıcı gücü var. Uzaktan yani forvet özellikli bir oyuncu da olduğu için uzaktan şutları var.
Şut çıkartabiliyor bir anda.
Gol tehdidi var yani.
Var.
Öyle bir hani kanat bekliyorsun ama gol tehdidi olan bir kanat bek baktığın zaman.
Ve Fenerbahçe yeni gelmiş bir oyuncu gibi davranmıyor.
Evet, bayağı şey oynuyor.
Evet.
Bu çok önemli.
Çok çok tecrübeli.
Evet.
Yani çok olgun bir oyunu var. Tecrübeli demeyeyim.
Evet, bu çok önemli bence.
Çok olgun bir oyunu var. Yani
Bir de hep şeyde yani hiç sağ dışında değil, hep kafası oyunda.
evet.
Çalışıyor, çok çalışıyor.
O da çok değerli, evet.
O günle bugün arasında baktığın zaman, bugün kadroya baktığın zaman bayağı bir değişim var aslında.
Çok çalışıyor maçta.
Evet.
Sadece En-Nesyri Dzeko'nun yan yana oynaması değil olay. Elbette o en önemli etkenlerden bir tanesi. Çok iyi iki tane kanat bekin yakalanmış olması. Amrabat'ın bana kalırsa, bugün özelinde ayrıca onu konuşuruz ama Amrabat'ın bana kalırsa o üçlünün ortasına gelip o üçlüye bir akışkanlık getirmesi, top kullanma becerisi dolayısıyla.
Ki zaten 4'te oynadığında da onu yapmaya çalışıyordu Mourinho Amrabat'ı geriye çekerek.
Bravo.
Ama o zaman çok orta saha boş kalıyordu.
Aynen öyle.
Problem oradan kaynaklanıyor biraz.
Aynen öyle.
Evet.
Fenerbahçe'nin bayağıdır tartıştığımız birçok konusu Birçok problemi, birçok sorunu çözülmüş gibi duruyor bugün itibariyle. Ama yani sonuçta bunu ben bugün kazanır anlamında konuşmuyorum.
Yok.
Yanlış anlaşılmasın.
Yani derbi bambaşka bir şey bir de yani hani.
Fenerbahçe'nin kendi oyununu o günkü şartlardan işte Eylül ayından bugüne getirdiği nokta başka bir nokta.
Evet.
Bugün ve bu noktanın ben sadece En-Nesyri Dzeko yan yana oynuyor kardeşim düzeldi takımla açıklanabilecek bir durum olduğunu da düşünmüyorum.
Fulleyelim.
İnmenize gerek yok. Taşıt tanıma sistemiyle ödemeniz otomatik olarak gerçekleşecek. Ya bırak niye ineyim ben? Vallahi bırakmam. Aracınızın deposuna takılan cihaz sayesinde akaryakıt pompası ve aracınızın plakası eşleştirildi. Ödeme yapmak için araçtan inmenize gerek kalmadı. Biliyoruz, kullanıyoruz. Ama latte'ye de inersin be abi. İşi için yolda olan, buraya gelince inmek için hep iyi bir sebep bulan insanların Shell'i. Hep ileride.
Anker Soundcore sundu.